Futbol dünyası ikiye bölündü. Herkes birbirine kızıyor. Hayır ve evet cephesinden iki hakem. Biri Selçuk Dereli, diğeri Bünyamin Gezer, Ankara'dan konuğum. Ee, Selçuk Develi e, hayırcı, Bünyamin Gezer ise evetçi. Önce, e, pardon. Ha, bir Selçuk Bey'in bir sesi varmış. Önce bir ona bakalım.
Sporcu kardeşlerime seslenmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, söz konusu vatan olduğunda hatalı ve faullü hareketlerden uzak durmak gerekir. Şu anda Türkiye ofsayta düşürülmek isteniyor. Siz de ülkemizi bu duruma götürmek isteyenlerden olmayın. Cumhuriyetimize, vatanımıza, Atatürk'ümüze sahip çıkın. Bölünmeye karşı elbette başkanlığa hayır diyoruz.
Şimdi Selçuk Bey böyle çağrıda bulunmuştu. Hemen Bünyamin Gezer'e dönelim. Bünyamin Bey, e, siz, Selçuk Bey diyor ki ofsayta düşmeyin evet diyenler olarak. Siz evet diyorsunuz, ofsayta düşmüş gibi hissediyor musunuz kendinizi?
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ee, tabii ki ofsayta düşecek bir durum yok. Çünkü biz e, hattın gerisindeyiz. Orta sahanın gerisindeyiz. Onun için ofsayta düşeceğimizi düşünmüyorum.
Neden evet diyorsunuz Bünyamin Bey? Yani evet deme gerekçeniz nedir? Temel gerekçeniz, yani bir cümleyle neden evet diyorsunuz?
Şimdi koalisyon hükümetlerini ben gördüm. Yani rahmetli Özal'dan sonrasını daha iyi biliyorum. Çünkü yaşım gereği rahmetli Özal'dan sonrasını bildiğim için ondan sonrasını biliyorum ki koalisyon hükümetlerinin neler getirip neler götürdüğünü çok iyi bilmekteyiz. Yani geçmişte e, bir kere istikrarı istiyoruz. İki, e, geçmişte işte Cumhurbaşkanı'yla Başbakan arasındaki gerilimleri biliyoruz. Yani bu rahmetli Özal'la Mesut Yılmaz arasını söyleyebilirim. Efendim Demirel'le Sayın Tansu Çiller'in arasını söyleyebilirim. Ee, bununla beraber e, Ahmet Necdet Sezer'le Ecevit'in arasını söyleyebilirim ki biliyorsunuz o dönemde Sayın Ecevit, rahmetli Ecevit, e, Ahmet Necdet Sezer'i de öneren isimdi. E, bunları yaşadık ve
Peki yani Bünyamin Bey şu, şu mu sizin temel şeyiniz? Bir, istikrar. İki, yönetimde böyle ikilik olmasın, ikili yapı olmasın. Ee, esas endişeniz bu.
tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani peki Selçuk Bey, e, Selçuk Develi, katılıyor musunuz e, Bünyamin Gezer'e?
Ben şöyle düşünüyorum, katılmıyorum. Neden katılmıyorum? on dört yıldır A K P iktidarı var ve A K P tek başına bu ülkeyi yönetmeye aday ve vaatlerde bulunarak bu göreve geldi. Dolayısıyla bir koalisyon söz konusu değildi. Ancak ülkenin içinde bulunduğu durum ortada, çok net. Ekonomi ortada, sosyal problemler ortada, Türkiye bir savaş süreci yaşıyor, huzur yok, refah yok. Bunların hepsi e, tek partinin iktidar olduğu, yani A K P'nin iktidar olduğu on dört yıl içinde yaşandı. Bunları görüyoruz.
Selçuk Bey, Selçuk Bey bir dakika.
E, dolayısıyla e, bence mevcut siz efendim.
Bünyamin Bey bir dakika Selçuk Bey bir dakika. Bünyamin Bey diyor ki on dört yıldır zaten AK Parti iktidarda, e, tek parti iktidarı var.
Efendim,
Bir koalisyon yok. Cumhurbaşkanı ile Başbakan arasında çekişme yok. Ne gerek var diyor Selçuk Bey.
yani eğer bu tezi doğruysa ben de farklı şeyler söyleyebilirim ama ben siyasetçi değilim Ahmet Hakan Bey. Selçuk Dereli hocamız kendisi bir siyasetçi. Yani siyasi açıdan konuşuyor şu anda. Ben de o zaman derim ki ülkede bu kadar otoyollar yapıldıysa, ülkede bu kadar havalanları açıldıysa, ülkede insanlar ev sahibi olduysa ben de bunlara bakarım derim.
Selçuk
Ama ben siyasi tartışmaların içerisine girmek istemiyorum. Sadece istikrarın sürebilmesi için e, Cumhurbaşkanlığının başkanlık sistemini destekliyorum.
Selçuk Bey.
Çünkü Ahmet Bey şunu söylemek istiyorum.
E, şimdi siyasetin içine girmek istemiyorum deniyor ama
Yani e,
Pardon, buyurun Bünyamin Bey, buyurun.
şunu söyleyebilir miyim? Müsaade ederlerse, müsaade ederlerse şunu söyleyeyim.
Buyurun, tabii, tabii.
Yani biz e, yedi Haziran seçimlerini de gördük. yedi Haziran seçimlerinden sonraki siyasi yapıyı da gördük. Ülkede hükümetin kurulabilmesi için gerekli adımların atılamadığını gördük. Ve bir Kasım seçimlerine gitti ki ülke rahatladı.
Selçuk Bey.
hayır, ben şunu anlıyorum Bünyamin Bey'in söylediğinden. Yani e, e, madem böyle otoyollar yapıldıysa, ülkede huzur, refah varsa, ülke çok mutluysa, huzurluysa neden bir sistem değişikliği ihtiyacı duyuluyor? Yani burada bence kendisiyle çelişiyor. Bir de siyasetle ilgili hani yorum yapmak istemediğini söylüyor ama bugün, şimdi bugün burada siyaseti konuşuyoruz. E, o nedenle buraya geldiyse mutlaka herhalde bu konuyu konuşmak için gelmiştir. O nedenle açık net Türkiye fotoğrafını ortaya koymak zorundayız. Türkiye'de yaşanan mevcut e, durumlar ortada. Ben neden hayır diyorum onu size açıklayayım. Yani bugün Türkiye'de e, terörün e, eğer bu sistem başkanlık sistemi gelirse terörün biteceğine inanmıyorum. Doların düşeceğine de inanmıyorum. E, milli gelirin artacağına da inanmıyorum. Ülkede barışın huzurun olacağına da inanmıyorum ve bu nedenle hayır diyorum. Türkiye'nin, bakın Sayın Hakan, Türkiye'nin bir hakeme ihtiyacı var.
Bir futbol hakemi olmak için bir kulübün üyesi olamazsınız. Yani bir kulüp üyesi hakemlik yapamaz Türkiye'de. Ama e, taraflı, partili bir partinin üyesi de Türkiye hakem olamaz. Yani e, dolayısıyla buna aday olmayı düşünenler taraflı bir parti üyesi olarak Türkiye hakemlik yapamazlar. Bu maçı yönetemezler. Tribünde kavgalar çıkar, sahanın içinde olaylar çıkar. O nedenle Türkiye'nin ihtiyacı bu değil bence. Bunun tekrar düşünülmesi gerekiyor.
Bünyamin Bünyamin Bey,
Cumhuriyet sisteminden biz mutluyuz, memnunuz.
peki Bünyamin Bey, hakemlik üzerinden ha, evet ne diyor?
Sayın Hakan, Sayın Hakan şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Almanya'da, Almanya'da kulüpçü hakemler de yönetebiliyor maçları.
Selçuk Bey.
Selçuk Bey benden çok daha iyi bilir bazı ülkelerde neler olduğunu.
Şimdi bakın, şimdi bakın bazı ülkelerde de başkanlık sistemi var. Bizim konuştuğumuz şu, bakın e, mecliste demokratik anayasa yapılması gerektiğini e, e, oraya getiren Cumhuriyet Halk Partisi'ydi. Amerika'da da başkanlık var ama Amerika'da getirilen sistem, o başkanlık sisteminde bugün on altı tane vilayetin başsavcısı Trump'ı protesto etti. Türkiye'de getirmek istenen sistemde bu mümkün olacak mı? Bu kesinlikle mümkün olmayacak. İçeriye baktığımızda kuvvetler ayrılığı yok. Bu nasıl olabilir? Yani meclisi feshetme yetkisi var. Buna nasıl göz yumacağız? Buna göz yumamayız. Dolayısıyla Türkiye'nin bir hakeme ihtiyacı var. Herkese eşit mesafede olan, objektif, tarafsız. Biz mevcut sistemden memnunuz. Doğru işletilirse doğru yöne gideceğine, daha da başarılı olacağına inanıyoruz. Sanki on dört yıllık A K P iktidarının faturası e, mevcut sisteme e, çıkarılmak isteniyor. Biz buna katılmıyoruz. on dört yılın faturası A K P'ye aittir.
Peki
A K P on dört yılda ülkeyi başarıya götürememiştir. Yapmış olduğu işler olabilir, yapılan şeyler olabilir ama bu yeterli olmamıştır. Bugün Türkiye'de huzur kalmamıştır. Türkiye'nin barışa, huzura ihtiyacı var. Türkiye'de sorun sistem sorunu değildir.
Bünyamin Bey.
Sayın Hakan, e, şunu söylemek istiyorum. Yani on altı eyaletin savcısının bir Amerikan başkanını protesto etmesi ne derece doğru? Yani buna da bakmak lazım. Her şeyin bir karşılığı var. Yani düşünebiliyor musunuz? Bugün savcılar e, başkanlık sistemi olmasın, bir başbakanı veya cumhurbaşkanını protesto ediyorlar. Yani bu doğru bir şey değil, doğru bir örnek de değil.
Selçuk Bey.
Sayın Hakan, nasıl doğru bir örnek değil? Bakın bugün bile bugün bile aslında e, e, yani Cumhurbaşkanı e, bütün kontrolü elinde, istediği her türlü yasayı çıkarıyor. Ama Türkiye'de bugün bir savcı çıkıp e, Cumhurbaşkanını, Başbakanı protesto edebilir mi?
Bir aktif görevde olan bir sporcu çıkıp neden hayırcılar kervanına katılmıyor? Birçok sporcu var, ben biliyorum hayır diyebilecek. Ama korkuyorlar. Meslekten el çektiriyorlar. Hakemlikten el çektiriyorlar. Bugün ülkenin, memleketin savcıları, kaymakamları evetle ilgili kampanya başlattı. Görevde olan bir kaymakam, bir vali böyle bir hayır kampanyası başlatsa görevde kalabilir mi? Türkiye'nin sorunu bu.
Bünyamin Bey,
Demokrasinin olduğu bir ülkede yaşıyorsak bunlar olabilmeli.
Bünyamin Bey,
Ama ne yazık ki biz bunları görmüyoruz.
peki.
Amerika'daki on altı e, eyalet başsavcısının e, protestosunu da lütfen araştırırlarsa kendileri görürler, öğrenirler. E, siyaseti, dünya siyasetini yakından takip etmek gerektiğini düşünüyorum.
Bünyamin Bey, e, Selçuk Bey diyor ki hani bazı futbolcular, aktif spor adamları e, evet kampanyasına katılabiliyorlar ama hayır diyemiyorlar, korkuyorlar diyor.
Buyurun.
Katılıyor musunuz buna?
Ne diyebilirler, diyebilirler. Yani bunu yasaklayan bir kanun mu var, ben mi bilmiyorum.
Bunu yasaklayan bir kanun mu var Selçuk Bey? Biz mi bilmiyoruz?
Ahmet Bey, böyle bir kanun yok ama mahalle baskısı denen bir şey var. Bünyamin Gezer e, bundan kısa bir dönem önce Merkez Hakem Kurulu Başkan Vekiliydi. E, görevdeyken böyle bir şeye hayır diyebilir miydi? Hangi hakem buna diyebilir? Derse hakemliğe son verdirilir. Bakın, Kamusen'in başkanının yaşadıkları ortada. Türkiye'de hayır kampanyasına katılan ortada. Biz de bu ülkenin vatandaşlarıyız. Biz de düşüncemizi, fikrimizi söyleyeceğiz. Bunu söyleme amacımız şu. Ülkede barış olsun, huzur olsun. Ülkemiz demokrasiyle yönetilsin. Kardeşçe bu ülkede yaşayalım. Birbirimize ihtiyacımız var. Kimseyi ötekileştirmeyelim. Bu bir parti seçimi değil. Türkiye'nin var olma ya da yok olma süreci. Referandumu bu yüzden çok önemsiyoruz. O nedenle şerden yana değil, hayırdan yanayız biz.
Peki ama Selçuk Bey, sonuçta bir, bir futbolcu çıksa ve ben hayır diyeceğim dese ne olur yani? Bu e, başına bir iş mi gelir, bir probleme mi yol açar sizce?
Kesinlikle gelir Sayın Hakan. Bakın Türkiye'de bugün bugün hakem klasmanları belirlenirken, kulüplere hocalar, teknik adamlar transfer edilirken zaman zaman tamamen olmasa da futbolcu transferlerinde bile siyaset dönüyor. Biz bunları biliyoruz. Bunlar olmaması lazım.
Peki Bünyamin
Evet, bu süreçler geçmiş dönemlerde birçok partinin iktidarın döneminde de yaşandı. Ancak hiçbir dönem bu kadar yoğun yaşanmadı.
Bü,
Ben zaman zaman görüştüğüm hakemlerden bunu alıyorum. Zaten tabloyu da görüyorum. Eğer gerçekten bu ülkede demokrasi olsaydı Sayın Hakan bir kişi çıkıp ben hayır diyorum diye düşüncesini açıklamaz mıydı?
Bünyamin Bey ne diyor?
Neden açıklamıyor?
Vallahi ben vallahi açıkla ya açık
Çünkü gerçekten o insanların o görüşlerine saygı duyulmuyor.
Ya Sayın Hakan, Selçuk Bey şu anda neyi açıklıyor?
açıklamalı bence. Siz neyi açıklıyorsunuz Selçuk Bey?
Ben anlamadım.
Neyi anlamadınız?
Şu anda hayırı açıklamıyor mu Selçuk Bey?
Ben, ben şunu açıklıyorum.
Ben ben şuna ben bakın şuna e, e, işaret e, e, göstermek istiyorum. Bakın şuna parmak basıyorum. Türkiye'de Türkiye'de bugün evet süreciyle ilgili açıklama yapan birkaç sporcunun da ya da kişinin de ben baskıyla, mahalle baskısıyla bunu yaptığını düşünüyorum. Biz o nedenle şunu istiyoruz.
Hayır Selçuk Bey bir dakika, şu, şu sağırlar diyaloğu olmasın.
Elbette insanlar fikir ve düşüncelerini söyleyebilmeli, ifade edebilmeli. Ama hayır dendiğinde ona saygı duyulmaz.
Selçuk Bey
Duyulmaz diye düşünüyorum.
bir dakika, bir dakika. Bünyamin Bey diyor ki ya diyor siz Selçuk Dereli eski hakem değil misiniz? Hakemsiniz. E hayır diyorsunuz, çıktınız canlı yayında konuşuyorsunuz.
Evet, eski hakemim. Ama ben şu an Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Başkanıyım.
Bünyamin Bey diyor ki yani ben aktif hakem değilim. Aktif hakem olsam. Peki aktif hakem olsanız açıklayabilir miydiniz? Hayır diyebilir miydiniz?
A- Ya aktif hakemin
Ben eğer aktif hakem
Selçuk Bey.
açıklaması doğru değil.
olsaydım bu düşüncemi keşke Türkiye'de, bir saniye Sayın Gezer, bir saniye müsaade ederseniz.
Şimdi şöyle söyleyeyim Sayın Hakan. Yani bir dönem evvel Merkez Hakem Kurulu Başkan Vekiliyken eğer bana bugün bu e, röportajı teklif etseniz ben buna katılmazdım. Çünkü nihayetinde Merkez Hakem Kurulu Başkan Vekili olarak bu programa katılmam doğru olmazdı. Ama şu anda eski bir hakem olarak davet ettiniz. Rahat rahat da görüşlerimi ifade edebiliyorum ki Sayın Dereli de ifade edebiliyor.
Aramızda ne fark var diyor Selçuk Bey.
Yani ben de şunu söylüyorum. Peki o zaman Arda ile Burak'ın açıklamalarına katılmıyor Bünyamin. Doğru mu? Ben onu algılıyorum.
Arda ile Burak, Arda ile Burak açıklama yapmamalı mıydı Bünyamin Bey?
Bunu anlıyorum.
Ya yapabilir, yapamayabilir. Yani ben o konuda yorum merci değilim. Yani herkes hür iradesini neden yani Türkiye'yi bir kaos ortamına sürüklemeye çalışıyoruz ki? İnsanlar hür hür bir şekilde özgürce ifade edebilirler.
Şimdi hayır, çok güzel, çok güzel. Ben bir şey...
Yani Selçuk Bey şimdi benim de Facebook'ta veya Twitter'da, Twitter hesabını gerçi kullanmıyorum ama kullanamıyorum. Facebook'ta benim de hakem arkadaşlarım var ve içerisinde e, eski hakem arkadaşlarım var, spor camiasından dostlarım var. Kimisi hayır diyor, kimisi evet diyor. Biz önce birbirimize saygı göstermeliyiz. Ve Türkiye'nin bir yere gittiği yok.
Selçuk Bey. Selçuk Bey.
Demokrasinin yok olduğu yok.
Sel,
Nihayetinde biz gene
Evet.
Sel, bir,
oylarımızla başkan seçeceğiz.
Peki ben de şunu sormak istiyorum.
Oylarımızla bir başka partiyi başkan seçeceğiz.
Selçuk Bey, e, bırakın insanlar istedikleri gibi evet desinler, hayır desinler.
Sayın Hakan, Türkiye... Tür...
Niye evet diyenler üzerinde böyle bir baskı oluşturuluyor?
Evet, ben şunu söylemek istiyorum Sayın Hakan. Evet, ben de katılıyorum. Türkiye'de keşke herkes düşüncesini rahatlıkla ifade edebilse. Ben şimdi soruyorum Bünyamin Gezer'e. Bu düşüncesini ifade eden, hayır diyen bir hakem E bundan sonraki süreçte rahatlıkla hakem yapabilir mi? Ya da hayır diyen bir kaymakam ya da vali hak ettiği terfiyi alabilir mi?
Ya Sayın Hakan, ben biraz evvel şunu söyledim.
Soruyorum kendisine. Buyursun.
Sayın Hakan, ben biraz evvel daha şunu söyledim. Söylediklerimi anlayamamış maalesef. Yani ben biraz evvel ne dedim? Merkez Hakem Kurulu Başkan Vekili olarak devam etmiş olsaydım ben bu röportajı kabul etmezdim dedim. Bir hakemin de, faal bir hakemin de bunu kabul etmesi mümkün değil.
Bünyamin Bey.
Ben sizin söylediğinizi gayet iyi anladım ama Burak'la Arda ile ilgili aynısını söylemiyorsunuz. O nedenle bu kişilere göre değil, duruma göre değil, eşit ve adaletli yaklaşmak gerektiğini düşünüyorum.
Ya Burak'la Arda'yı siz eleştirebilirsiniz.
Şimdi ben soruyorum.
Hayır, hayır.
Bugün Türkiye'de faal hakemlerin içerisinde hayır diyecek bir kişi yok mu?
Burak'la Arda'yı siz eleştirebilirsiniz. Ben eleştirmem. Sayın Ahmet Hakan'ı eleştirebilir, başka birisi eleştirmez.
Neden düşüncesini ifade edemiyor? Türkiye'de bugün hayır diyebilecek, hayır diyecek birçok hakem olduğunu ben biliyorum.
Doğru bulabilir.
Ancak onlar hayır diyemiyorlar. İşte sorun da burada. Evet denilebiliyor, mahalle baskısıyla dedirtiliyor ama hayır e, e, kelimesini açıklayamıyor hakemler.
Niye yani hayırcılar, hayırcılar mahalle baskısı yapmıyor mu?
Çünkü baskı altındalar, açıklarlarsa neyle karşılaşacaklarını biliyorlar.
Bünyamin Bey şimdi bir daha sorun.
Hayırcılar mahalle baskısıyla karşılaşmıyor mu?
Selçuk Bey.
Misal benim oturduğum semt Ankara'da siz iyi biliyorsunuz.
Mesela hayırcılar mahalle baskısıyla karşılaşıyor. Baskı yapmıyorlar yalnız. Evet, çok doğru söylediniz. Son söylediğiniz doğru. Hayırcılara mahalle baskısı sürekli yapılıyor.
E, biz hayırcılara da ba- baskı yapmıyoruz.
O yüzden bu düşüncelerini ifade ettiklerinde nelerle karşılaştığını biliyoruz.
Peki bir şey soracağım her ikinize de.
Ya biz hayırcılara baskı yapmıyoruz ve benim oturduğum semt ki biliyorsunuz C H P'ye ait bir semt. Arkadaşlarımın çoğu da hayırcı.
Peki bir ikinize de bir şey soracağım.
Ama biz bu siyasi kültürü Türkiye'ye yerleştirmemiz lazım.
Peki Bünyamin, Sayın, Sayın Gezer, Kamu Sen'in Genel Başkanı'na, Kamu Sen'in Genel Başkanı'na hayır dediği için oraya yapılanlardan haberiniz var mı? Lütfen biraz siyaseti ve ülkedeki diğer gelişmeleri de takip edin.
Efendim kamu sene falan e, siz şey yapmayın. Siz siyasetçisiniz. Onu Ahmet Hakan Bey'le görüşün.
Ya neden yapmayayım? Yani ülkedeki gelişmeler bunlar.
Bir dakika değerli konuklarım, iki konuğuma da bir Sel,
Hayır, bugün buraya siyaset konuşmaya çıktık. Eğer iddialı değilseniz bu konuda lütfen o zaman çıkmasaydınız.
Selçuk Bey, Bünyamin Bey size bir şey soracağım. İkinize de soruyorum. Ya spor dünyasının, hakemlerin, bir dakika, bir dakika Bünyamin Bey.
Hayır, beni, beni siyaset adına çıkartmadılar. Bakın yanlış anlaşılmasın.
Evet, biz siyasetçi olarak çıkarmadık, e, davet etmedik daha doğrusu Bünyamin Bey'i. Selçuk Bey'i de aslında bir siyasetçi olarak davet etmedik.
Evet. Teşekkür ederim Ahmet Bey gerçeği açıkladığınız için.
Her ikinizi de e, spor, eski hakem,
Ama siyaset konuşuyoruz.
Evet.
e, muhakkak e, ben de tam onu soracağım her ikinize de izin verirseniz. Selçuk Bey ve Bünyamin Bey, spor dünyasının bu denli ikiye bölünmesi, bu denli siyasetin içine girmesi, bu denli kamplaşmanın odak noktasında olması doğru mu Selçuk Bey?
E, işte bu şöyle söyleyeyim. Yani ben hakemlik dönemimde faal hakemken, görevdeyken siyasi gelişmelerle, süreçlerle ilgili böyle e, bir taraf görüntüsü bir açıklamada bulunmadım. Ha, bulunabilirdim ama ben bulunmadım. Üstelik e, e, açık ve net bir şekilde e, mevcut iktidarın düşüncesine e, aleyhine bir açıklama yapıldığında zaten kimlerin başına neler geldi hepimiz biliyoruz.
Peki Bünyamin Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani ülke ülke biliyor. O nedenle e, şunu söylüyorum. Ben bugün faal bir görevde bir hakem değilim. Faal görevde bulunan bir hakem değilim.
E tamam, Bünyamin Bey de değil faal görevde.
Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya İlçe Başkanıyım. Bu düşüncelerimi kamu, kamuoyuyla paylaşıyorum.
Bünyamin Bey?
E aynı şeyi ben söyledim Ahmet Bey zaten. Faal olmayan insanların konuşması kadar doğru bir şey yok.
O zaman faal olanların, tamam, o ikinizin de mesajından ben şunu anlıyorum.
Yani bunu söyleyebilirler. Bunu kendi...
Faal futbol dünyasının içinde bulunan faal insanların biraz bu işlerden uzak durması, faal olmayanların da normal görüşlerini açıklamalarında bir sakınca yok diyelim ve bitirelim.
Evet.
Selçuk Dereli, Bünyamin Gezer, her ikinize de teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.